Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Safranbolulu İsmail Necati Efendi, Safranbolu ilçesinin Oğulveren köyünde doğdu. İlk tahsiline Safranbolu'da Müftü Mehmet Hilmi Efendi'den ders görerek başladı. Sonra İstanbul'a gidip başta Ahıskalı İbrahim Efendi olmak üzere çeşitli hocaların derslerine devam ederek icazet aldı. Ruuz imtihanını kazanarak dersiam oldu ve Beyazıt Camii'nde ders vermeye başladı. Sonra İptidai Hariç müderrisliğine tayin edildi. Aynı yıl Musule-i Sahın müderrisliğine terfi etti. 1892'den itibaren icazet vermeye başladı. Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Hazretlerine intisap eden İsmail Necati Efendi, seyr-i sülûkünü tamamlayıp icazet aldı. Kastamonlu Hasan Hilmi Efendi'nin vefatından sonra Gümüşhaneli dergahında irşada başladı ve talebe yetiştirdi. 1919 yılında İstanbul'da vefat eden İsmail Necati Efendi, Süleymaniye Camii haziresine defnedildi. Allahü Teala kendisinden razı olsun inşallah. Selam ve dua ile Allahü Teala'ya emanet olun inşallah.